E, son derece iyi bir aşama kaydetti. Oosterwolde'nin zaten bu kadar iyi olması hem sol bek, sol bek mevkiinde hem de sol stoperde e, takımın ihtiyaç duyduğu her anda görev yapabiliyor olması, sol kanatta oynarken o hücumcu yönünü gösteriyor ve hücuma katkı veriyor olmasıyla e, ilk tercih edilen e, oyuncu olması gayet doğal.
Hı hı.
Ama onun sakatlığı e, sonrasında şimdi bazı zorunluluklarla baş başa kalacak Jose Mourinho. Ve biraz önce e, ekranımıza da gelmişti.
Evet, bir karşılaştırma yapılıyor tabii ki.
E, bu karşılaştırma gayet doğal.
Ee, Jose Mourinho dönemiyle İsmail Kartal dönemi arasındaki karşılaştırma grafiğimizi de rica edelim. Geldi. iki bin yirmi üç yirmi dört sezonu İsmail Kartal ne yapmıştı? sekiz galibiyet aldı. Ee, ilk sekiz maça bakıyoruz. Ee, sıfır beraberlik, sıfır mağlubiyet ve yirmi gol atıp üç gol yemiş. Jose Mourinho dönemi beş galibiyet, iki beraberlik, bir mağlubiyet, on sekiz gol atıp yedi gol yemiş e, Jose Mourinho. E şimdi İsmail Hoca döneminde tabii ki farklı bir oyun oynanıyordu. Bu kadar e, savunmayı düşünerek oynamıyordu. Daha temkinli davranmıyordu İsmail Hoca ama ona rağmen hani e, yediği gol sayısı daha az mesela. üç gol yemiş.
Şimdi zaten bu savunma e, meselesi çok ilginçtir. Savunma e, yapmadan bir takımın e, şampiyon ya da başarılı olması mümkün değil. Ama savunmanın savunmanın tabii savunmanın çeşitleri vardır.
En iyi savunma hücumdur e, <laughs> cümlesi.
Senin söylediğin gibi yani Sine e, bir takım eğer çok iyi hücumculardan oluşuyor ve e, rakibini sürekli e, ön bölgede baskı altında tutabiliyorsa ve oynadığı oyundan oyuncular keyif alıp da bunu e, bir maç boyunca yapabiliyorsa o zaman zaten onunla oynayan takımların öyle kolay kolay hücumu düşünmesi ya da çok iyi pozisyonlar yakalaması çok zordur. Yani hakikaten hücumu iyi yapabiliyorsan bunu yapmalısın. Ama e, yani mentalite olarak mentalite olarak baktığında ben e, kendi e, birinci bölgemde, ikinci bölgemde oyunu kabul edeceğim, e, daha sakin, daha e, garanti oynayacağım demek başka bir şey. E, hani e, savunma yapabilmek başka bir şey.
Hı hı.
E, bunun da şu anda işte yenilen gol sayısına bile baktığımızda, atılan gol sayısıyla yenilen gol sayısına baktığımızda e, aradaki farkı görebiliyoruz.
Evet.
Üstelik Fenerbahçe e, bazı ekstra transferler yapmakla birlikte çok önemli e, bazı oyuncularını da e, kaybettiğini düşüne, düşünmeniz lazım.
Oyuncularından da mahrum kaldı. Evet.
Ama bence e, asıl belirleyici e, olan şeylerden bir tanesi bizim ligimiz aşağıdakiler ve yukarıdakiler ligi. Yani bizim ligimizde güç dengesi takımlarda daha homojen dağılmış durumda değil.
Hı hı.
Geçen sezon iki tane takımımız doksan dokuz yüz iki puan gibi puanlarla e, şampiyonluk mücadelesi verdiler son haftaya kadar.
Evet.
Şimdi bizim ligimizde öyle maçlar, öyle sezonlar oynanıyor ki takımlar şu anda e, Mourinho'nun sekizinci haftada aldığı iki beraberlik bir mağlubiyeti bir sezon boyunca alıyor.
Yani
Şimdi Galatasaray geçen sezon şampiyon olduğunda ne kadardı değil mi?
belki başka bir mağlubiyet almayacak yani aslında.
Yani o nedenle sıkıntı burada.
<laughs> Çünkü hani takımların dengesinden dolayı söylüyorum bunu.
Ha. Yani e, ilk sekiz haftada böyle bir kayıp yaşıyorsanız daha sekizinci haftadan itibaren psikolojik olarak e, çok şeyi e, rakibinize, rakiplerinize kaptırıyorsunuz demektir.
Evet ama takılma ihtimali olan e, aslında iki takıma takıldı Fenerbahçe değil mi? Öyle değil mi? Göztepe ve Samsunspor.
Doğru. Doğru. Göztepe'de, Samsunspor'da bu sezon ligimizin e, hani o aşağıdakiler yukarıdakiler dengesizliği içerisinde biraz daha yukarıya yakın olan takımlar.
E, dengesinde üste yakın olanlar.
Doğru.
Evet.
E, tabii bu takımların şimdi şampiyonluk mücadelesi veren diğer takımlarla olan müsabakaları da e, önem arz ediyor.
Evet.
Ama siz şöyle bir durum var.
Ekstra bir efor, ekstra bir e, motivasyon. Soner Aydoğdu bağlanmıştı bir gün, iki gün önce maçtan. E, ekstra bir motivasyon olduğunu tabii ki çalıştıklarını, e, o da sonra golünü attı mesela o Samsunspor mücadelesi, Fenerbahçe karşılaşması.
Tabii ki. Sonradan oyuna girip de üstelik daha önce e, yanılmıyorsam Adana Demirspor karşılaşmasında attığı gole çok benzer bir gol.
Sonradan oyuna girdi.
E, yani şimdi öyle şeyler var ki sadece e, Fenerbahçe takımının oyun yapısıyla da alakalı e, olmayan bir takım durumlar var. Geçen sezon bence e, İsmail Hoca'nın e, sıkıntı yaşamasına, puan kaybetmesine sebep olan haftalarda gol atamamasının asıl sebeplerinden bir tanesi Dzeko'nun yaşı nedeniyle fazla yıpratılan, fazla yıpranmış bir sezonun sonuna doğru beklenen katkıyı verememesinden kaynaklanıyordu.
Hı hı.
Orada bence biraz daha Batshuayi'nin fiziksel üstünlüğünden maçın başında yararlanıp Dzeko'ya ya sen benim asıl golcüm sensin, bizim birinci santrforumuz sensin ama dışarıdan oyunu gözlemleyip e, Batshuayi'nin yorduğu bu stoperlere e, oyuna son yarım saatte girsen e, hem takıma hem kendine daha fazla katkıda bulunacaksın, daha fazla gol atacaksın şeklinde ikna e, yani söylen konuşulsa belki konuşulmuştur tabii de e, böyle bir metot uygulanmış olsaydı Fenerbahçe'nin geçen sezonki e, pozisyonu farklı olabilirdi.
Onun desteğini alabilseydi. Aha.
Şimdi yine aynı şeyler tartışılıyor. Henüz daha sezonun başı, sekiz hafta geride kaldı.
Evet. Aslında En-Nesyri ile de son anlarda pozisyon yakaladı. Hatta bir iki pozisyonu var Fenerbahçe'nin.
En-Nesyri'nin En-Nesyri'nin e, şimdi ağır gibi görünmekle birlikte Faslı futbolcu, Sevilla'da attığı goller ve Sevilla'da yaptığı işlere baktığımızda e, çok enteresan ritmini bulduğunda
Yani gol de atılabilirdi aslında.
Hı hı.
Çok durdurulması da zor bir oyuncu aslında. Fakat şu anda En-Nesyri bu takımın e, golcüsü benim'i e, söyleyemediği için, hissetmediği için e, onun böyle sudan çıkmış balık gibi olması gayet doğal saha içerisinde.
O ritmi bulamadı. Hissetmiyor zaten. Evet.
Hem yeni bir takıma geliyorsunuz, hem yeni bir ülkeye geliyorsunuz ve o ülkede, o takımda e, insanlar ve takımdaki arkadaşlarınız size bu takımın golcüsü sensin diye bakmıyor. Ne antrenmanda ne maçlarda. Bir pozisyon vardı. O kadar çabuk kontrol edip birleşik hareketle bir aşırtma vuruş yaptı. E, bir pozisyon vardı.
Hı hı.
Onun kalitesini gösteren bir pozisyondu bu Samsun deplasmanında. O top gol olmuş olsaydı En-Nesyri'ye hem teknik ekibin hem de e, taraftarının bakışı da, takım arkadaşlarının bakışı da değişecekti.
Değişir de tabii ki.
Çünkü Dzeko önemli bir futbol figürü. Her ne kadar tecrübesi bir hayli fazla e, olmuş, yaşı e, yüksek olsa da hem Fenerbahçe'nin daha önceki karşılaşmalarında hem de sezonun başında yaptığı gol katkısı, attığı goller nedeniyle e, ilk santrfor olarak düşünülüyor teknik ekip tarafından. Ama bunu değiştirebilecek olan e, unsurlardan bir tanesi de e, En-Nesyri'nin oyuna girdiği dakikalarda yaptığı işler ve atacağı goller. Bu başladıktan sonra orada forma rekabeti biraz daha e, yükseldiği zaman, artarsa o kaliteli ayaklarla Fenerbahçe'nin hücum seçenekleri, e, o opsiyonlar çoğaldığı takdirde Fenerbahçe bu pragmatik oyunu daha kolay sahaya yansıtabilir.
O fırsatları iyi değerlendirmesi gerekiyor. Artarsa. Hı hı.
Yani e, Fenerbahçe istediği zaman rakibine gol atan, istediği zaman da oyunu soğutan, e, dengeli oyunla e, daha garantici bir oyuna giden bir takım e, olma yolunda.
Hı hı.
Mourinho bunu istiyor belki ama şu ana kadar bu gerçekleşmiş değil.